Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. BabyDoge, en yüksek yakma oranına sahip en iyi kripto projesi olarak sıralandı. BabyDoge ile ilgili habere başlarken, bir sonraki BabyDoge haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Bu videoyu BabyDoge topluluğunu büyütmek için sosyal ağlarda paylaşabilirsiniz. BabyDoge, yanma oranına göre en iyi kripto para birimi olarak yer aldı. Bir kripto para veri analiz platformu olan H C Capital, Baby DogeCoin'i, BabyDoge, en yüksek yanma oranına sahip bir numaralı kripto para projesi olarak seçti. Kripto veri sağlayıcısı bunu dün paylaşılan bir tweette duyurdu. Sıralamaya göre BabyDoge'u Volt Inu, Pig Finance, Pig Token ve Cronos, C E O gibi diğer kripto para projeleri takip ediyor. Başarıyı kutlayan Baby Dogecoin, projeye yakının kralı adını verdi. Baby Dogecoin yakma çabaları. Baby Dogecoin'in token yakma oranı açısından diğer kripto para projelerinin önünde yer aldığını görmek şaşırtıcı değil. Baby Dogecoin'in arkasındaki ekip, tokenin toplam arzının büyük bir bölümünü yakma arayışında tutarlı olmuştur. BabyDoge, toplam dört yüz yirmi katrilyon arzdan toplam yüz doksan dokuz virgül bir katrilyonunu yaktığını iddia ediyor. Thecryptobasic tarafından bildirildiği üzere BabyDoge, tek bir işlemde seksen sekiz milyon dolar değerinde elli katrilyon jetonu yakarak en büyük yakmayı gerçekleştirdi. Ayrıca BabyDoge, Haziran ayındaki ilk doğum gününü kutlamak için üç katrilyon token yaktı. Bu çığır açan yanıkların yanı sıra, BabyDoge ekibi ayrıca her ay toplam arzından katrilyonlarca jeton yakıyor. Şubat ayında BabyDoge dört virgül sekiz katrilyon jeton, Nisan ayında üç virgül iki katrilyon ve Haziran ayında bir katrilyon yaktı. BabyDoge ekibi hala jeton yakma çabalarını hızlandırmaya çalışıyor. Kısa süre önce merkezi olmayan borsası Baby Doge Swap'tan elde edilen ücretlerin bir kısmını tokeni satın almak ve yakmak için kullanacağını duyurdu. Bununla birlikte büyük yakma çabaları kripto para biriminin fiyatına yansıtılmıyor. CoinGecko'dan alınan verilere göre BabyDoge, şu anda sıfır virgül sıfır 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 bin yüz seksen dolardan el değiştirdiği için tüm zamanların en yüksek seviyesinden seksen bir virgül beş düştü. Kripto para birimi yanıkları. Birkaç kripto para projesi, yakın zamanda bir varlığın değerini artırmak için token arzının bir kısmını yakmayı benimsedi. Shiba Inu, birçok kişi tarafından arzı azaltmak için yakma girişimini başlatan kripto para projesi olarak görülüyor. Shiba Inu'nun yakma programı, aylar içinde milyarlarca S H I B jetonunu yaktı. İlginç bir şekilde, diğer kripto para projeleri, değerlerini artırmak için tokenlerinin toplam arzının bir kısmını yakmak için Shiba Inu'yu takip etti.
Terra Classic topluluğu, tokenin toplam arzının bir kısmını yakma konusunda da önemli ilerleme kaydediyor. Şimdiye kadar on sekiz B'nin üzerinde LUNC yakıldı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki BabyDoge haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi: bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.